Bugün geldik, bisiklet sürdük sağlığımız için. Yemekler yedik, hediyeler aldık. Çok eğlenceliydi.
Bugün bisiklet turu yaptık. Daha çok eğlendik. Daha fazla da şeyler yaptık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Farkındalık oluşturulması 1972 yılında düzenlenen Birleşmiş Milletler Çevre Konferansı'ndan bu yana tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de 5 Haziran Dünya Çevre Günü olarak kutlanmaktadır. Cumhurbaşkanlığımızın 2022 3 nolu genelgesi ile çevrenin korunması, sürdürülebilir yaşam çevrelerinin oluşturulması, iklim değişikliği ile mücadele konularında her geçen gün giderek arttığı ülkemizde Dünya Çevre kutlamalarının daha katılımcı, çok paydaşlı bir şekilde gerçekleştirilmesi, çevre sorunlarının gelişmelerinin değerlendirilmesi amacıyla her yıl 5 Haziran tarihinin bulunduğu hafta Türkiye Çevre Şehircilik Haftası olarak kutlanmaktadır. Bugün 30 Mayıs tarihinde Kızılırmak Deltası'nda Doğanca Mahallesi'nde Temiz Çevre için Pedallıyoruz etkinliği kapsamında bisiklet turu gerçekleştirdik.
Dünya Çevre Günü etkinlikleri kapsamında Büyükşehir Belediye'mizin düzenlemiş olduğu bu çevre etkinliklerinde Tema Vakfı Bafra temsilciliği olarak biz de bu etkinlikte yer aldık. Bu etkinlikte emeği geçenlere teşekkür ediyoruz.